Evet, e, BANÜ Web T V stüdyolarından hepinize merhaba arkadaşlar. E, yanımda çok özel bir konuğum var. E, Doçent Doktor Emrah Utku Gökçe hocam var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Bayağı hummalı bir çalışma var şu an e, stüdyonun arkasında. Ben de tanık oluyorum. Arkadaşlar için de güzel deneyimler oluyor. Meğersem işin mutfağı böyle oluyormuş, değil mi Yakup hocam?
Evet hocam, biraz tabii e, aksilikler, e, böyle yayıncılık böyle bir şey zaten Emrah hocam.
Olacak.
Siz de buna şahit olmuş oldunuz.
Evet, evet.
Nasılsınız hocam? İyisiniz, her şey yolunda.
İyiyim, teşekkür ederim. Ee, şu an için her şey yolunda. Yeni bir kitap yayınımız oldu ve bugün bunun lansmanını yapacağız. Ee, teşekkür ederim. Ee, siz de emek verdiniz, öğrenci arkadaşlarım da emek verdiler. Şu an buradalar. Ee, çok uzun bir program olmayacak. Zaten temel amacımız kitabı tanıtmak ve üzerine bir iki sohbet etmek. Yani bunun hikayesi nedir, ne değildir diye. Ee, bu şekilde hocam.
Evet hocam, e, kitabınız öncelikle hayırlısı olsun, hayırlı olsun. E, yeni bir kitap hazırlığı yaptınız. E, hocam bu kitap kime hitap ediyor? Bu kitap, e, hedef kitlesi nedir bu kitabın?
Şimdi e, hocam hatırlarsanız biz dört beş sene önce metodoloji üzerine çalışmalar yapmaya başlamıştık. Yani bunun okumalarını yapmıştık.
Hı hı.
Bu kitap her ne kadar uluslararası ilişkiler e, çalışanlarına, araştırmacılarına hitap etse de e, temel mantıkta sosyal bilimi de kapsayan bir kitap. O yüzden sadece uluslararası ilişkilerle sınırlı kalmayabiliriz. Fakat tabii ki benim disiplinim uluslararası ilişkiler olduğu için e, hitap ettiğim kesimde e, bu kesim oluyor disipliner anlamda. Ama siyaset bilimi, e, kamu yönetimi, e, uluslararası ilişkiler ve diğer yani sosyoloji disiplininde kullanabileceği bir kitap.
E, araştırma yöntemleri, metodoloji değil mi?
Evet.
Bunu e, hedef aldığınız rehber niteliğinde bir kitap aslında düşünüyoruz.
Kesinlikle rehber niteliğinde. Zaten hocam şöyle bir durum söz konusu. Bugün artık yöntem dediğimiz şey e, yani popüler bir konu. Siz X'te de bunu görebiliyorsunuz. Birçok paylaşımlarda da yönteme dair e, açıklamalar ve yayınlar var ama işin en önemli noktası şu Yakup Hocam, bizim yöntemle metodoloji ayrımını yapmamız gerekiyor.
Evet hocam.
Ben de zaten kitapta bunun ayrımını yaparak başlıyorum. Şöyle ki metodoloji yöntem bilgisi üzerine işin felsefesini yapmaktır.
Hı hı.
Yöntem meselesi biraz daha farklı, işin teknik kısmı. E, kitapta da zaten e, başlarken e, şunu vurgulamaya çalıştım. E, bir yöntem çalışması yaparken ya prosedürel olarak gidersiniz, işin teknik kısmı vardır, bunu izlersiniz süreci. Ya işin felsefesini yaparsınız ya da kişisel olarak kendinizden yola çıkarak deneyimlerinizi aktarırsınız. Ben bu kitapta biraz da işin proses, süreç kısmını, teknik kısmını anlatmaya çalıştım. Çünkü ortak bir noktada buluşmam gerekiyordu birçok kişiyle.
E, zaten e, TÜBİTAK tarzı projelerde, iç dış e, destekli projelerde de bu yöntem kısmının e, teknik kısmına önem veriyorlar. Yani siz orada felsefi bir tartışma yaptığınızda aslında bunun e, bir karşılığı elbette ki var yönteme dair. Ama işin teknik kısmını ifade ettiğinizde herkesin mutabık olduğu bir alana çekmiş oluyorsunuz ve ben de kitapta bu teknik kısmı ön plana çıkarmaya çalıştım.
Evet hocam. Peki şöyle bir e, hap bilgi vermek açısından hem bu alana yeni başlayan arkadaşlar için. Şimdi hocam bir araştırma yapıyoruz ama bunun bir sistematik bir çerçevesi, bir zemini var, bir altyapısı var. E, böyle bir örneklem üzerinden gitsek de mesela bir araştırma problemi hazırlanmasında yöntem seçimi uygun mu?
Evet.
Böyle bir aşamalarını hocam bir e, anlatabilir misiniz?
Evet, tam da işin teknik kısmı burası. Yani burada aşama aşama gidiyorsunuz. Size çeşitli prosedürler veriyor. Bunun en temeli de araştırma. Eğer nitel bir çalışma yapıyorsanız araştırma sorusuyla başlamak durumundasınız. Zaten nitel çalışmalar teknik anlamda e, tabii ki tümevarımcı olarak e, başlanıyor ama tümden gelimci olarak da, yani bir hipotez, tırnak içinde hipotez diyorum çünkü nitelde buna dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Bir araştırma sorusuyla başlayıp tümevarımcı bir şekilde süreci ilerletiyorsunuz. Sadece araştırma sorusu sormak yeterli değil. Eğer nitel yapıyorsanız bunun bir desen tasarımı var. Yani burada önümüze çıkan Creswell tarzında konuşursam, ya bir durum çalışması mı yapıyorsunuz?
Hı hı.
Araştırma sorunuz bir etnografik çalışma mı? Tasarlamanız sizin bir fenomenolojik tasarım mı? Bu tarz tanımları verdiğinizde artık desenlemeyi de yapmış oluyorsunuz ve ardından veri toplama araçlarınıza başlamanız gerekiyor. Burada da nitel konuşuyorsak eğer, e, mülakatlar, odak grup, nicel konuşuyorsak deneysel e, veriler topluyorsunuz, deney yapıyorsunuz ya da işte deneysel olmayan tasarımlara gittiğinizde de anket almanız lazım, ölçeklerden yola çıkarak veri almanız gerekiyor. Bir sonraki aşamasında da artık bu veri kümeleri, veriler sizin elinizde var. Peki bunları ne yapmam lazım? Analiz etmem gerekiyor. Nitele yöneldiğinizde en basit anlamda üç şekilde analiz etmeniz lazım. Ya içerik analizi yapıyorsunuz, ya söylem analizi yapıyorsunuz, ya da process tracing dediğimiz süreç analize yöneliyorsunuz. Peki işin nicel kısmına geçtiğimizde ne olacak? E burada da ya siz basit bir betimsel istatistik yapıyorsunuz, ya da ilişki, ilişkiye dair bir şey ortaya koyuyorsunuz, ya da nedenselliği ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz ki zaten regresyonla e, nedenselliği ifade analiz etmek için ön plana çıkıyor. E, bu temelde giderseniz zaten belirli bir prosesi tamamlamış oluyorsunuz. Sizden beklenen de budur. Tasar, tasarımınız ne? Eğer nitel yaklaşıyorsanız tasarımınız ne? Nicel yaklaşıyorsanız tasarımınız ne? Ardından veri toplama araçlarınız ne? Bundan sonraki süreçte veriyi nasıl analiz edeceğiz? Tabii ki orada ara formlar var. Örneğin nicel çalışıyorsanız çalışma evreniniz ne?
Evren başka bir şey, çalışma evreni başka bir şey, örneklem başka bir şey.
Evet. Evet.
Bunları da iyi tanımlamanız lazım ve bu şekilde verileri toplayıp analize göndermeniz gerekiyor.
Peki bu anlattıklarınızın hepsi kitapta bahsediliyor değil mi hocam?
Evet, kesinlikle.
Yani şöyle şeyler sınırlarını çizmek adına okuyucular, araştırmacılar bu kitapta tam olarak neler bulacaklar hocam?
Bu kitabı açtıklarında e, yani bir TÜBİTAK projesi örneğinden gidelim. TÜBİTAK'ta istenen ya da herhangi bir S S C I Q üçlü, Q dörtlü, Q birli, Q ikili, Web of Science'da, Scopus'ta istenen bir yöntem tasarımını görecekler.
Evet, çok güzel.
Yani az önce bahsettiğim gibi bir teknikle gitmem lazım. Herkesin mutabık olduğu bir teknikle gitmem gerekiyor. Kitabın içerisinde tam da bu sıralamayı görecekler. Tabii ben örnekleri uluslararası ilişkiler bağlamında yaklaşık yetmiş yetmiş beş tane örnek var. Her bir sürecin içerisinde bu örnekleri makaleler üzerinden götürmeye çalıştım. Ama herhangi bir medya, e, iletişim çalışanı da bu makalelere baktığında, aa demek ki bu böyleymiş, araştırma sorusu böyle soruluyormuş. Neden sorduğumuzda buna yönelmem lazım. İşte nitelde neden sorusunu sorarsam hangi analize yönelmem lazım? Nasıl sorusunu sorarsam hangi tasarıma yönelmem lazım? Bu tarz küçük yönlendirmelerle aslında bir bütünü, yani bir puzzle var, bunları topluyorsunuz, bir, bir bütünü ortaya çıkartıyor. Ve bu kitap tam da aşama aşama sizi bir temelden alıyor. Yani araştırma sorusu ya da hipotezden başlıyor. Hatta problematik kavramını da kullanmamız lazım. Çünkü bir araştırma sorusu başka bir şey, araştırmanın sorunsalı başka bir şeydir. Bu temelde alıyor ve sizi götürdüğü nokta analiz artı bunların sunumu. Tabii kitap içerisinde değinmediğim noktalar da var. Yani literatür taramasına mesela değinmedim. Çünkü orayla çok fazla ilgilenmiyorum. Ee, bunun dışında e, e, yani literatür taramasıyla birlikte Hı hı.
Yani mesela hocam iyi bir giriş nasıl yazılır? Bunlardan bahsediliyor mu mesela ya da nelerden?
Hayır, bunu amaçlamıyor.
Evet.
İyi bir giriş nasıl yazılır ya da iyi bir gelişme, iyi bir sonuç nasıl yazılır? Bunlardan ziyade bir yöntem tasarımının nasıl yapılacağına yönelik.
Hı hı. Evet, en önemlisi.
Yani bir makale mimarisi anlatmıyorum aslında.
Hı hı.
Yöntem mimarisi anlatıyorum.
Evet.
Yöntem yapısının genel çerçevesini nasıl çizeceğiz? Sizin medyada herhalde değil mi? Bu çerçeveleme dediğimiz bir mesele var.
Tabii evet, çerçevele, framing, evet.
Ben de tam olarak bu yöntem meselesini çerçeveliyorum. Onun dışında araştırmacı elbette benim sunduğum bu prosesi eklemeler yapabilir. E, güvenilirlik analizleri, geçerlilik var, nitelde inanılırlık kavramı var. Bunların detaylarına inmekte fayda var ama dediğim gibi bir yüksek lisans, doktora, bir TÜBİTAK araştırmacısının ya da biz için, akademisyenler için de bu çok dağınık olabilir zihnimizde.
Hı hı.
Ee, bazen yöntem kısımlarına baktığımızda e, derli toplu olmuyor.
Evet.
Evet, doğru şeylerden bahsediyor ilgili araştırmacı. Ama yöntem yaklaşımına mesela şey diyor. Ben burada içerik analizi yapacağım. Hayır, içerik analizi bir yöntem yaklaşımı değildir. Yöntem yaklaşımı dediğim şey nitel, nicel ya da karmadır.
Bravo.
İçerik analizi bir analiz türüdür. Bu tarz küçük küçük uyarılarla kitap, e, süreci götürmeye çalışıyor.
Evet hocam, seninle biz e, beraber yaptığımız bu e, çalışmalarda da biz incelemiştik. Çoğunlukla yöntem kısmında e, desenin ya da tasarımın yazılmadığına şahit oluyoruz.
Evet.
Çoğunlukla bu atlanıyor. Belki evet ne yapmak istediğini biliyor ama burada hiç bahsetmiyor bile ondan, değil mi?
Bahset.
Beş tane temel desenimiz var e, sosyal bilimlerde nitel için konuştuğunda.
Nitel için konuştuğumuzda evet, nitel için.
E, bunların hiç geçmediğini görüyoruz. Ya da içerik analizini bir yöntem olarak bahsedildiğini görüyoruz hocam. E, Bunların e, yazmanın e, neden önemli hocam? Bir tasarımı belirtmek neden önemli?
Şöyle, zaten kitabın felsefesi de şu: usulsüz usul olmaz. Eskilerin kavramıdır bu. Yani bir sonuca varmak istiyorsak bir usule ihtiyacımız var. Şimdi buradan, bu eskilerden yola çıkarak bilimselliğe atıf yapmamız lazım. Bilimselliğin de bir yöntemi var. Yani siz eğer bir bilimsel çıktı üretmek istiyorsanız sizden bilim camiasının, o epistemik cemaatin beklediği bir karşılık var. Nedir o? Diyor ki bana yöntemi o kadar iyi ifade et ki bu çalışmanın geçerli, inanılır ve güvenilir olduğunu ben anlaya ve algılayabileyim. Burada yöntem devreye giriyor işte.
Hı hı.
Tamam, sizinle bir iletişim kuruyorum. Makaleler üzerinde, araştırmalar üzerinde iletişim kuruyorum. Bu bir dil. Peki ortak dil ne? Kalkıp ben oradan kendi keyfime göre bir yöntem yazarsam bilim camiası bunu kuvvetle muhtemel kabul etmeyecektir.
Hı hı.
Orada bir, nasıl ki matematik bizim için bir dilse, değil mi? Formüller bir dilse, yöntem de bir dil. Orada teknik bir alan başlıyor işte. Teknikten kastımız şu: belirli prosedürler var. O prosedürlere uyma, uymanız lazım. Checklist var. Sırayla onları tanımlamanız gerekiyor. İşte bu noktada önemli bir çerçeve sunması açısından kitabın e, hem okuyucular hem de bu kitabı kullanacaklar için bir rehber olacağını iddia ediyorum. Tabii böyle bir mantığımız var, böyle bir sürecimiz var.
Evet. Hocam e, yabancı yayınlara baktığımda, özellikle S S C I'li yayınlara baktığımda bu proses, e, işlem süreç kısmında e, tek tek bütün yapılan işlemlerin en ince ayrıntısına kadar yazıldığını görüyorum o kısımda.
Hı hı.
E, bu neden gerekli hocam? Bu o prosesteki, o süreçteki o neden bunları yazmamız gerek? Neden önemli hocam bu kısım?
E, bunu bazen angarya olarak tanımlayabiliyoruz. Şundan dolayı gerekli. Ben çalışmayı ilmek ilmek yaptım. Bir boşluk bırakmayacağım. Bakın burası bir, hani bilim konuştuğumuzda her ne kadar farklı modernist, postmodernist bilim anlayışları olsa bile Neumann'a atıfla söylüyorum. Siz isterseniz teorik anlamda işte pozitivist olun, isterseniz eleştiri olun. Hepsinin ortak noktası ampirik alan.
Hı hı.
Ve bu ampirik alanın içerisinde siz karşı tarafa öyle bir sinyal ya da dil kullanmanız gerekiyor ki bu yöntemdir. Bakın ben bu alandan ayrılmıyorum ve herkesin mutabık olacağı bir görgül alan, ortak alanda bunu yürütmeye çalışıyorum. İşte ispattır yöntem. Yani bir usul, süreç, aşama aşama bunu ilmek ilmek yapıyorum. Sonrasında da zaten bir output dediğimiz makale ortaya çıkacak.
Evet, çıktı var.
Bu yüzden gerekli hocam.
Hı.
Onu iyi yansıtmam lazım benim.
Yani bugün bizim e, evet yani kesinlikle kaliteli yayınlarımız artık var ama birçok e, S S C I, Web of Science içerisindeki S S C I Q bir, Q iki, Q üç S C'lerde reddedilme sebeplerinin başında yöntem geliyor. Geçen notlarımı karıştırırken de bu TÜBİTAK'ın e, e, yöntem kısmına dair hocalarımız konuşurken yöntem her şeydir diye bir cümle kurmuşum. Tabii fetişist davranmıyorum. Yani yöntem her şeydir deyip de özgün yaklaşım, özgün değere e, iptal etmiyorum burada. Ama yöntem bizim bir noktadan bir noktaya nasıl gideceğimizi iyi ifade etmemiz açısından önemlidir. Bir rehberdir zaten. E, o yüzden birçok çalışmada ben artık yöntemine bakıyorum. Diyorum ki evet, bu çalışma e, yönteminden kendini ele veriyor. E, geçenlerde e, şöyle bir çalışmaya işte rastladık. E, hani mimarlık alanında olsun. E, şimdi e, burada bir teorik okuma yapması gerekiyor. Yani sadece size bir veri ve bulgu sunduğunuzda bu yeterli değil. Bir de teorisine ihtiyaç var. Ama o teoriyle yöntemi birleştirdiğiniz vakit zaten hani teorik diyelim, modernist, postmodernist, eleştirel ya, onların da her bir kendi içerisinde yöntemi var. Bir bütün haline geliyor. Yani bir makale öyle bir bütün haline geliyor ki evet, insanların, araştırmacının derdini artık ben anlayabiliyorum. Bu bir yöntem, bu bir teori, birbirine iç içe geçmiş durumda. Yani yöntem sadece tek başına hadi ben aldım yöntemi kullandım değil. Teorisini de işin içerisine kattığımda yöntem bir anlam ifade ediyor.
Bilim felsefesinden bahsediyorsunuz hocam.
Evet, kesinlikle. Yani ben bu çalışmayı yapıyorum ama bu yöntemi kullanıyorum ama bunun background'u nereye dayanıyor? Hangi teorik kısma dayanıyor? Yani yine Neumann'a atıfla söyleyeyim. Ben bir çalışma yapıyorum, araştırma sorusu sordum, yöntem kullanacağım. Tamam da pozitivist mi yaklaşıyorum sürece? Kitapta da bunun felsefesini ben ele aldım. Her ne kadar felsefi bir çalışma olmasa da girişte muhakkak bunu belirtmemiz lazım. Bu meta teorik de bir şey. Yani meta yöntem de diyebilirsiniz. Tamam, yöntemleri kullanalım. Şurada bir toolbox, yani bir aracım var, içinden çıkardım, bunları kullanacağım. Tamam da benim o çalışmaya yaklaşımım ne? Pozitivist mi bakıyorum? Postpozitivist mi bakıyorum? Eleştirel mi bakıyorum? Feminist bir dili mi kullanacağım? Bunların her birinin de kendi içinde yöntem paketleri ya da yönteme dair esneklikleri var. Pozitivistler süreci öyle bir yönetiyor ki hiçbir şekilde yöntem kısmında her şey tak tak net. Ama eğer siz biraz daha e, interpretivist, yorumcu bir şeye kayarsanız yönteminiz daha da esnek oluyor. Çünkü teorik anlamda, bakış anlamda yöntemi daha da esnek görüyor. Ama bu demek değildir ki hadi esnetelim, esnetelim, esnetelim. Çalışma zaten artık bilimsel olmaktan, onu da tırnak içinde veriyorum, çıkıyor. Ne oluyor? Normal bir paper, normal bir gazete yazısı haline geliyor. Yani yöntem bizi bir noktadan bir noktaya götürmesi gerekiyor.
Hmm, güzel bir nokta.
O bilimsellik için önemli bir nokta.
Aslında şu gazetecilikle araştırmacı olmak arasında bir sınır var değil mi hocam?
Evet, evet.
Ee, aslında o sınırı belirliyor yöntem değil mi?
Bu, evet, bilimsellik sınırını veriyor.
Bilimsellik sınırını belirliyor.
Ve aynı zamanda kişinin orada insider ya da outsider kavramı vardır. Çalışmanın içerisinde miyim, çalışmanın dışarısında mıyım?
Kullandığım yöntemler beni e, çalışmanın içine çektiğinde acaba çalışmamı o nesnel alandan öznel alana mı çekiyor? Değil mi? O bilimsellik zaten temel derdi nedir? Objektiflik iddiası üzerine kurulu.
Evet. Evet.
İşte yöntemi ben benim öyle bir kullanmam lazım ki, öyle bir süreçte tasarlamam gerekiyor ki herkesin mutabık, bilim camiasının mutabık kalacağı bir çıktı, bir vargı, bulgudan sonra onu da yorumladığımda temel bir vargı ortaya atabileyim ve de bu da kabul görsün yani. Tamam, te, yani herhangi bir çalışma yaptığımda
Vargı nitele ait bir şey mi oluyor?
vargı genel en temel çıkarım. Bulguları da yorumladıktan sonra en temel çıkarıma ulaştığım işi mantıkta kullanılan bir şey genellikle. Mantıkta vargılar vardır. Mesela felsefenin de kendi içinde yöntemleri var ama bilim dediğim şey felsefeden kendini bilimsellik ayırdığında bilimsel olanın yöntemi kendi dilini kullanır. Ona da zaten yaklaşımlar ortaya çıkıyor. Niteldir, niceldir, karma yaklaşımlar oluyor.
Hocam şimdi e, Türkiye'de şöyle bir eğilim var. Üniversiteler farklı ekoller içerisinde kimi nicel pozitivist paradigma, kimisi postpozitivist paradigma.
Evet.
Böyle bir eğilim var. Dolayısıyla bize en azından bana şöyle bir şey var. Sanki biz nicele düşmanız.
Evet, evet.
E, niceli karşımıza alıyoruz, nitelciyiz.
<laughs>
E, nicelciler de bizi ne yapıyorsunuz ki diyor yani ortada bir şey yok diyor. Somut olgu yok diyor. O, o halde hiçbir şey koyamadınız diyor ortaya. Peki hocam bu, bunlar birbirine düşman, birbirine karşıt, iki farklı cephede savaşan ne diyebilirim ben? Böyle bir durum mu söz konusu? Bunlar nasıl değerlendireceğiz iki farklı yöntemi?
Çok çok güzel soru ya. Bilim felsefesinin temel tartışmalarından birisi. Aslında neopozitivizmin yani ellili altmışlı yıllarda bilim nedir sorusunun cevabında eğer siz bilimi pozitivist temel üstüne kurgularsanız nitelde yaptığınız şey bilim olmuyor. Çünkü öznellik devreye girmiş oluyor.
Hmm.
Ama seksenli yıllar sonrası özellikle günümüzde artık bu nicel ve nitel ayrımı çok hani karşıtlığı kalmadı. Çünkü birbirine de muhtaç. Özellikle karma yöntemlere baktığımızda paralel eş zamanlı var. Aynı anda siz diyelim nicel başlıyorsunuz, ben nitel başlıyorum. Sonuçları karşılaştırıyoruz. Ya da işte nicelden nitele giden bir süreç var. E, diyor ki araştırmacı, ben evet bir ölçeğim var ya da ölçek geliştireceğim, zordur. E, tamam geniş bir e, örneklemle çalışıyorum ama bunu sadece açıklıyorsunuz sayılarla. Peki daha dar alanda bu ne anlama geliyor? Yani detay derininde anlamını öğretmeniz için sizin nitele gitmeniz lazım.
Hmm.
Birileriyle birebir görüşmeniz gerekiyor ya da tam tersi. Nitelle başlıyorsunuz. Küçücük bir alanda çalışıyorsunuz. Diyelim on iki on üç kişilik bir çalışma grubunuz var. Çalışma kişi sayısı var. Ama diyorsunuz ki ben bunu bu çalışma içerisinde bir anket ya da ölçek tasarlayarak Acaba çalışmanın kendi içinde genelleyebilir miyim? Bakın nicele ihtiyaç duydum. Demek ki birbirini tamamlayan yaklaşımlar bunlar.
Hmm, güzel. Birbirlerini o halde değil mi tamamlayacak?
Evet, zaten günümüzde bu postpozitivizmle birlikte ki postpozitivizmin Amerikalılar farklı kullanıyor, Amerikan literatürü, Avrupa literatürü farklı. Ama geldiğimiz noktada, pragmatizm dediğimiz noktada şöyle bir şey var. Araştırma sorusunu sorduğunuzda eğer bu soruya bir çıktı üretecekseniz ve bu faydalı bir şeyse burada sizin nitel ya da nicel ayrımına gitmenize gerek yok. Yani sosyal bilimlerde artık pragmatik yaklaşımlar buna bakıyor. Yani bir çatışma alanı olarak görmüyor.
Hı hı.
Ama tabii yine e, neopozitivist mantıkta düşünürsem, katı pozitivist mantıkta düşünürsem elbette ki o nitel ve öznel alan sizi bilim dışına itmiş oluyor. Ne demiştim? Sizin teorik duruşunuz aslında çalışmayı ve yöntemi detaylandıran ve yönlendiren bir şey. Kitapta da bundan bahsetmeye çalıştım zaten.
Hocam gündelik yaşamda sıklıkla e, farkında olmadan neden ve niçin sorularını kullanıyoruz.
Hı hı. Evet.
Birbirlerinin yerine kullanıyoruz bunları. Aslında bunların arasında da bir a, ayrım var, bir fark var değil mi hocam?
Kesinlikle.
O bir ayrımdan bahsedelim mi hocam?
Kesinlikle.
Neden ve niçin ayrımı. Ne, hangisi nerede ne zaman kullanılıyor hocam?
Şöyle ki e, yine burada felsefe ve bilim ayrımına gitmem lazım. E, kitapta da yine bahsettiğim gibi neden sorusu aslında neyden, ney buna sebep oluyor sorusunu sorduğunda bilimin alanına girmiş oluyor.
Hı hı.
Ne için sorusu biraz da amaçsal ve erekseldir. Bu ne için oluyor? Hani İngilizce'deki o in order to ya da to kavramı var ya, mekmak için oluyor.
Hı.
Eğer mekmak için oluyor dediğinizde ereksel, yani bir hedef, amaçlı konuşmuş oluyorsunuz.
İleri geleceğe.
Geleceğe yönelik konuşuyorsunuz. Doğru hocam. Bu Aristo mantığıdır aslında.
Hı hı.
Hani siz burada soru sorduğunuzda biraz da felsefenin alanına giriyorsunuz. Ama bilim genellikle neyle ilgileniyor? Neden sorusuyla ilgileniyor. Yani bağımlı ve bağımsız değişkenliği nicel e, yaklaşımı kullandığı, tabii ki nitelde de böyle bir pozitivist kullanım var.
Hı.
Bir şey bir şeye sebep oluyor ama o sebebin bağımsız değişkenin ismi ne ve ne üretiyor, sonuç ne diye sorduğumuzda neden sorusunu aslında üretmiş oluyoruz ve bilimin en temel e, odaklandığı soru neden sorusudur. Fransız İhtilali neden meydana geldi? Neden savaşlar çıkıyor? Çok temel sorular bunlar. Savaşlar niçin çıkıyor sorusu başka bir sorudur. Neden çıkıyor sorusu başka bir sorudur. Biz bilim alanında neden sorularıyla nasıl, ne, ne sıklıkta, ilişkisi ne, ee, üzerindeki etkisi ne, değil mi? Nicel bağlamda düşünürsek.
Tabii, evet.
Nedenselliğin etkisine bakıyoruz o bağımlı bağımsız değişken arasında. En basit formülle anlatıyorum tabii. Kitapta yine detayları görecektir okuyucular. Ve bu bilimin alanına girmiş oluyor.
Hocam çok güzel. Ee, ne kadar sürede kitabınızı e, toparladınız, yazdınız hocam? Ne kadar süre aldı şeyiniz?
En güzel soruydu. Teşekkür ederim. Aslında beş senelik bir okumanın sonucunda buna ulaştık. Tabii ki bir, bir iki yıllık da bir yazma süreci oldu. Burada buradan da anmadan geçmeyelim. Yani bu aynı zamanda Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi'nin de canlı yayınındayız.
Hı hı.
Özellikle işte Gökhan Hocam'la, Bülent Hocam, Bülent Arpat Hocam'la bunları konuşa konuşa bir nihayete erdirdim. Ve bir kitap yaklaşık bir senenin sonrasında ortaya çıkmış oldu. Dilini olabildiği kadarıyla yalın kullanmaya çalıştım. Çünkü yalınlığa ihtiyacımız var Yakup Hocam.
Evet, çok doğru.
Yani çok karmaşıklık, karmaşıklık getiriyor.
Evet.
Basit basittir. Occam'ın usturasının mantığı neydi hocam? Karmaşık olanı kesiniz, geriye ne kalıyorsa öyle yürümeye çalışınız.
Hı hı. Evet.
Temel mantığımız bu. Yalın bir şekilde sürece devam ediyor.
Yani bir, bir yıllık dediniz ama aslında sizin ben e, bilim felsefesi okumalarınızı da biliyorum. Alan yazını e, ne kadar iyi bildiğinizi, okuma yaptığınızı da biliyorum.
Hı hı.
E, aslında bir e, birikim var, bir e, background'ı var arka planda.
Tabii, tabii.
Sadece bu süreç öyle. Peki hangi yayın evinden çıkardınız hocam bunu? E, ne zaman inşallah kitapçılarda, raflarda satın alabileceğiz, okuyabileceğiz hocam?
Ee, şöyle ki Çizgi Kitap Evi ile çalıştık. Buradan teşekkür ederim Çizgi Kitap Evi'ne. Ee, şu an basım aşamasında. Ben de kitap lansmanını bu şekilde online olarak e, yapmış oldum. Teşekkür ederim, siz değerli arkadaşlarım da destek oldunuz. Kitap hem o e-kitap şeklinde hem de paper hard copy şeklinde çıkacak.
Kitabı verebilir miyiz? Ekrana bir görelim arkadaşlar.
Hı hı.
Evet hocam, çizgiden çıkardınız.
Yapılabiliyorsa evet, çizgiden e, çıkardık. E, yanılmıyorsam bir iki hafta içerisinde satış süreçleri de başlayacaktır. E, ya biliyorsunuz Aralık dönemleri genellikle yoğun olur.
Tabii.
E, kitapların çok basıldığı da bir dönemdir. Büyük ihtimalle sırada bekliyordur ve bir iki hafta içerisinde de okuyucularla buluşacak. Evet.
Okuyucularla buluşacak hocam. Ee, inşallah biz de e, alıp okuma fırsatı edince başucu. Yani aslında benim anladığım kadarıyla bu sadece uluslararası ilişkiler alanına dönük bir e, yöntem e, şey e, eseri değil. Biz iletişimciler de faydalanabileceğiz, sosyal bilimciler de faydalanabileceğiz değil mi hocam?
Evet, evet.
Nitel ağırlıklı mı gidiyor daha çok hocam? Nasıl planladınız?
Hepsi.
Hepsi e, bahsediyoruz.
Nitel artı nicel, nicelle başlıyorum, nitelle başlıyorum, ardından karma ve bunun özellikle kendi disiplinim içerisinde, uluslararası ilişkiler içerisinde nitel, uluslararası ilişkiler içerisinde nicel, uluslararası ilişkiler içerisinde karmanın ne demek olduğunu örnekler üzerinden götürüyorum ama tekrar vurguluyorum.
Hı hı.
Bu kitabı okuyan herhangi bir medya iletişimdeki arkadaşım bile, yani burada setteki arkadaşlarım bile okuduğunda aa bu böyleymiş e, diye e, tanımlanacak, görecekler. Yani uluslararası ilişkiler olsa bile günün sonunda bütün sosyal bilimlerin alanlarına hitap edecek nitelikte.
Hocam son kapanış sorumu sorayım isterseniz.
Evet.
E, TÜBİTAK'tan kabul aldınız.
Evet, aldım.
Biraz e, TÜBİTAK e, nasıl oldu hocam? Ne yapıyorsunuz? Projenin kapsamı nedir? E, Araştırma konusu nedir? Biraz detay verebilir misiniz?
Tabii ki TÜBİTAK'tan zaten projeyi kabul alma sürecimde de yöntemin çok büyük bir etkisi oldu.
Hangi programda hocam tam olarak?
bin iki A programında hızlı program.
bin iki A.
Bu bin birin biraz daha küçük bir versiyonudur ama bin bir ile aynı tasarıma sahip. Ee, bir yıllık bir program. Şu an TÜBİTAK yanılmıyorsam bunun bütçesini yüz bin liraya çıkardı. Ee, bin birde üç yıllık bir program ama dediğim gibi tasarımların hepsi aynıdır. Şimdi burada siz eğer TÜBİTAK'ta amaç ve hedefi, iş paketlerini iyi tasarlamak istiyorsanız yönteme ihtiyacınız var. Bunun hiçbir şekilde alternatif yok. Oturup yöntem çalıştım ve e, TÜBİTAK bin ikide Türkiye'de neden uluslararası ilişkiler alanında bir e, hani e, kuramsal anlamda çalışmalar yok sorusunu sordum. Bunu neden üretemiyoruz? Böyle çalışmalar neden hedeflenmiyor? Tabii bireysel faktörler var, e, yapısal faktörler var. E, ama ben burada yön, karma yöntemle kullanmayı tercih ettim ve bu özgün. Çünkü literatürde genellikle nicel çalışılmış bu soru. Evet, nitel de çalışılmış. Ama bunu aşacak bir şeye ihtiyacımız var yöntemsel açıdan. Nedir o? Karma yöntemler. O yüzden bu kitapta hani hem karma hem nitel hem nicel bir hakimiyet sağladığında sizi karmaya götürecek ve yeni projelerde de yeni yayınlarla da karma yöntemlerle bunu desteklemiş olacaksınız. Daha özgün bir tasarım ortaya çıkarmış oluyor karma yaklaşım.
Peki hocam, e, yine benzer projelere başvurmak isteyen arkadaşlar için, akademisyenler için e, TÜBİTAK neleri önemsiyor? Projeyi kabul almada hangi unsurları ön plana çıkarıyor? Nereden eleştiri geldi size ya da destek geldi? Bunlardan biraz bahsedip kapatalım hocam.
Tabii ki, tabii ki kapatalım. Şimdi TÜBİTAK'ta ben bir dış panelist gözlemci olarak da katılmıştım. Orada çok sağlam hani bin, bin bir eleştirileri gelmişti. Özellikle tekrar vurgulayalım, yöntem konusunda acayip derecede bir eleştiri geliyor. Yani bunun güvenilirliğine, inanırlığına, neden işte nicel çalışıyorsanız yüzde doksan beş artı üç çalışıyorsunuz değil mi? Bir alanı olması lazım. Nitel çalışıyorsanız neden durum çalışması desenini tercih ettiniz? Her birine neden sorularıyla yaklaşıyorlar.
Hmm.
Bana da öyle yaklaşıldı bin ikide. Tabii bin ikide üç hakeme gidiyor ama bin birde bir panelist grubu geliyor. Özgün değer kısmı ve literatür, güncel literatür çok değer veriliyor TÜBİTAK'ta. Özgün değeri de ortaya çıkarabilmeniz için literatüre hakim olmanız lazım. Literatürde bir şey eleştirebilmeniz için yöntemleri eleştirebilmeniz lazım.
Hmm.
Yani var olan bir çıktı var. Varsayalım siz bir şey ürettiniz, bir makale. Benim ona eleştiri yapabilmem için yönteme hakim olmam lazım.
Evet.
Bu sizi biz bir sıfır öne geçiriyor hocam. Çünkü oradaki yöntem eksikliğini gördüğünüzde bir hakem gibi düşünüp kendinizi ben ne yapabilirim sorusunu soruyorsunuz. Ben ne yapabilirim karşılığı yine yöntemle ilgili.
Tabii iş paketlerimden herhangi bir yorum gelmemişti, etkiden gelmemişti, amaç hedeflerden de herhangi bir negatif gelmedi. Tabii ki benim de yöntemde gözümden kaçırdığım bir iki bir şey vardı, çok basit. Onları düzenledik. Mesela şey kullanmıştım ilk etapta. Kartopu örnekleme. Bana şey demiş, bu kartopu örnekleme buraya çok gitmiyor, alternatif ne üretebiliriz tarzında. Maksimum çeşitliliğe tabii yöneldim. Bunun gerekçelerini yazdığınızda karşı taraf çok makul bir değerlendirme tutuyor ama e, yok ama iyi gerekçelendirmeniz lazım.
Yani benim dediğim olacak diye bir şey yok.
Onu da literatüre atıf yaparak. Yani yöntemin de bir literatür, literatür var. Tamam, ben maksimumu seçiyorum ama kartopundan vazgeçtim. Neden? Onu da gerekçelendirmeniz gerekiyor. O yüzden tekrar vurgulayalım. Yine eskilerin tabiriyle kapanış olsun. Usulsüz usul olmuyor hocam.
Hocam ağzınıza sağlık. Güzel bir yayın oldu.
Teşekkür ederim davetiniz için. Çok sağ olun.
Ee, kitabınız da umarım e, elimize ulaşır, okuma fırsatı ediniriz.
Evet. Evet.
Bu alanda okuma yapan arkadaşlara, faydalanmak isteyen arkadaşlar için bir başucu olacağından hiç şüphem yok. Çünkü Türkiye'de ben iddialıyım bu konuda.
Hı hı.
Bu kadar e, bilim felsefesi üzerine okuma yapmış. Ben tanımıyorum. Varsa da <laughs> bilemem. Bu konuda olabilir ama bu kadar e, alanı iyi tanıyan bir e, hocayla karşılaşmadım.
İlla ki hocalarımız var. Çok değerli hocalarımız var.
Mutlaka bir başucu eseri olacaktır. E, umarım beklenen e, talebi de görür, rağbeti de görecektir. Hiç şüphem yok.
Evet. Biz piyasaya sunmuş olduk.
Evet, güzel bir alana katkı sunmuş oldunuz.
Bundan sonrası da. Evet, teşekkür ederim.
E, ortak yayında bu. E, siyasal e, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi ve İletişim Fakültesi BANÜ Web T V ortak yayınıydı.
Siyaset bilimi ve kamu yönetimi.
E, sonraki programlarda yine görüşmek üzere. Son söz sizindir hocam.
Ben buradaki tüm arkadaşlarıma, siz değerli hocama teşekkür ederim. Böyle bir imkan sağladınız. Arkadaşlarımın arkadaki çalışmalarını beni çok cezbetti. Çok güzel. Umarım herkes için güzel bir deneyim olmuştur. Teşekkür ediyorum.